Sevgili izleyenler merhaba. Bugün yine sokaklardayız. Ordu Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında Türkiye Patent Kurumu'na başvurmuştu. Ne için başvurmuştu? Vazgeçilmez lezzetimiz olan pancar çorbası için ve tabii ki bunun tescili de alınmıştı. Ordu'ya ait olduğu tescillenmişti. Ancak pancar çorbasının başı dertte. Dünyaca ünlü Taste Atlas platformu. Bu platform dünyanın önde gelen gurmelerini, etnik yemekleri, etnik lezzetleri tanıtmak için dünyanın önde gelen gurmelerini bir araya getiriyor. Ee, bu Taste Atlas platformu sevgili izleyenler geçtiğimiz günlerde dünyanın en kötü yüz lezzetini açıkladı. Pancar çorbası da dünyanın en kötü yedinci yemeği seçildi. Bakalım Ordulular dünyanın en kötü yemeği seçilen pancar çorbası hakkında neler söyleyecek? Abicim pancar çorbasını seviyor musun?
Pancar sevilmez mi ya? Biz Karadenizliyiz. Mecbur seviyoruz.
Abicim dünyanın en kötü yedinci yemeği seçildi pancar çorbası. Taste Atlas diye bir platform var.
He.
Bu platform dünyanın en kötü yüz yemeğini açıkladı.
He, biz yedide mi?
Pancar çorbası da yedinci oldu. En kötü yedinci yemeğiymiş bu arkadaşlara göre. Neler söylersin?
Bilemiyorum ki adamlar yememiştir pancarı. Ne bilsinler adamlar. Pancarın seksen çeşit yemeği oluyor. Adam he, bilmediği için bir karar vermiştir kafasına göre.
Yememiştir o yüzden kötüdür diyorsun.
Ben öyle diyorum.
Peki teşekkür ederiz. Mutfakla aran nasıl, iyi mi?
İyi.
Yemek yapıyor musun?
Yapıyorum da yiyorum da.
Pancar çorbası yapıyor musun?
Evet.
Şimdi pancar çorbası ile alakalı bir şey sormak istiyorum sana. Pancar çorbası dünyanın en kötü yedinci yemeği seçilmiş.
Niye? Bizim orduda hep birinci yemek bizim için.
Sen seviyorsun pancar çorbası.
Hastalıklara şifa, <laughs> bir belli bir böyle yap onu güzel yine.
Sen seviyor musun pancar çorbası?
Seviyorum tabii. On günde bir pişiririm yani.
Sık sık yiyorsun yani. Peki teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Abi mutfakla aran nasıl? Yemek yemeyi sever misin?
Mutfakla aramız herkesin iyidir ya. Ne?
Herkesin iyidir diyorsun. Pancar çorbasını sever misin?
Pancar çorbası niye seviyorum? Ve kış yiyeceği pancar çorbası.
Şimdi şöyle bir şey var. Yeni bir haber. Pancar çorbası dünyanın en kötü yedinci yemeği seçilmiş.
Hadi git ya oradan ya. Kim demiş oğlum ya? Adilerde.
Şimdi dünya
Karadeniz'in, Karadeniz'in birinci yiyeceği pancar çorbasıdır ya. Mısır ekmeğine doğrayıp ne güzel ye ya. Öyle şey mi olur ya?
Şimdi dünyaca ünlü bir tane platform var. Taste Atlas diye.
Tamam.
Bu, bu arkadaşlar dünyanın en kötü yüz yemeğini açıklamışlar.
Biliyorum. Ha. Hadi onlar züppe ya. Onlar züppenin teki ya. Ne anlarlar onlar ya.
Pancar çorbası iyidir, güzeldir diyor.
İyidir, güzeldir. Ha. Her zaman.
Peki. Peki teşekkür ediyorum. Abicim mutfakla aran nasıl? Yemek yemeyi sever misin?
Vallahi bu yaşta yetmiş beş yaşında adam ne yemek yer yeğenim ya.
Pancar çorbası
Pancar çorbası yenir.
seviyor musun?
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Dünyanın en kötü yedinci yemeği seçilmiş pancar çorbası.
Niye?
Öyle diyorlar.
La yok yeğenim, adam, adam gibi yap pancar çorbası, yenecek yemek o ya. Bağırsakları, bende bağırsak rahatsızlığı var, beni o bağırsaklarımı çalıştırıyor.
Dünyanın en kötü yüz yemeği açıklandı. yedinci sırada kendine yer bulmuş.
Vallahi onu yanlış düşünmüşler.
Güzeldir diyorsun ha.
Aynen.
Peki teşekkür ederiz. Abicim mutfaklarımız nasıl?
Nasıl?
Mutfaklarımız nasıl?
Mutfak?
Yemek yemeyi sever miyiz?
Ben mi? Kim sevmez yemek yemeyi?
Kimi ya?
Pancar çorbası.
Pancar çorbası bizim doğal yemeğimiz.
Şimdi dünyanın en kötü yüz yemeği açıklandı abi. Bazı arkadaşlar diyor ki Taste Atlas diye bir platform var. Dünyaca ünlü. Pancar çorbası dünyanın en kötü yedinci yemeğiymiş. Bu arkadaşlar böyle bir açıklamada bulundu. Ne dersin?
Nasıl dünyanın en yedi, yedinci yemeğiymiş ya?
En kötü yedinci yemeği.
Hayır. Bana bana göre tadını tatmamış.
Tanımamışlar.
Demek ki yemeğin tadını tatmamış. Onu şöyle hafif biberli, oh çekeceksin go diye o şifa.
İç yağlı da olur.
Tabii tabii.
Siz ne dersiniz abi?
Ben de aynı o şekilde derim ya.
Siz de seversiniz.
Pancar bizim şeyimiz, olmazsa olmazımız.
Severiz Karadeniz'de olup da sevmeyen olur mu?
Pancar bizim olmazsa olmaz. Pancarın kaç çeşit yemeği var? Hangini sayayım sana? Sarması olur, bur bulgurlaması olur, çorbası olur, turşusu olur. Yani sayamadım daha çok şeyleri var yani. Pancar birinci bana, bana göre.
Olmazsa olmazımız diyorsun.
Aynen. Aynen.
Peki teşekkür ederiz. Çorbasını sever misin?
Pancar çorbası yok ki. Bir bulsam sever.
Yok mu? Köyde yetişmiyor mu?
Var ama burada yok.
Ha, burada yok.
Ha, burada yok.
Peki sever misin?
Severim.
Ne demek, bizim anamız babamız pancar.
Ama sevmeyenler de var onu ya. Şimdi uman bir şeyler delip taktılar gene.
Ondan büyüdük.
Ne yaptılarsa.
Dünyanın en kötü yedinci yemeği demiş bazı arkadaşlar.
Hayır.
Dünyanın en kötü yüz yemeği açıklandı. Pancar çorbası yedinci oldu.
Değil değil. Ya herkesin yediğine göre, damak tadına göre herkese iyi yani.
Olabilir diyorsun.
Olabilir ha.
Siz ne dersiniz abi?
Yiyorsan bana iyi.
Bence iyi, pancar çorbası birinci olması lazım.
O kadar seviyorum diyorsun.
E, severiz biz yani.
Ne, bizim anamız babamız o.
Olmazsa olmazı.
Olmazsa olmazımız. Sen ne dersin amca?
Ben hiçbir şey demem. Pancar çorbasıyla büyüdüm. Hala da seviyorum.
Dünyanın en kötü yedinci yemeği diyorlar.
Hayır. Bana en iyisi.
En güzel yemek.
E, midem onu seviyor. Alışmış midem.
Ne olmuş abi?
Onu diyen halt etmiş.
Halt etmiş diyorsun. <laughs> Peki teşekkür ederiz. Dolu muyuz?
Evet, Allah izin verirse.
Şimdi pancar çorbasını seviyor musun amca?
Ne diye ya? Zaten onunla yorulduk yapıldık ya. Onunla sevmez olur muyum ya?
Şimdi dünyanın en kötü yüz yemeği açıklandı.
Ne?
Şimdi Taste Atlas diye bir platform var, tamam mı? Dünyaca ünlü. Dünyanın en kötü yüz yemeğini açıkladılar. Bu arkadaşlar diyor ki pancar çorbası dünyanın en kötü yedinci yemeği.
Yedinci yemeği.
En kötü yedinci yemeği.
Ya o zaman, o zaman Karadenizli değil o arkadaş o zaman. Değil, Karadenizli değil o zaman.
Pancar çorbasının ne olduğunu bilmiyor diyorsun.
Ne, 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 öyle ya, bilmiyor. Bilse onu demezdi zaten o arkadaş.
Peki teşekkür ederiz.
Pancar çorbasını güzel acılı gene yaptığın zaman var ya, senin etinden de iyidir.
Benden de iyidir ha.
Aa, yedikçe yiyesin gelir. Ama adam gibi yaparsan.
En kötü yedinci yemeği diye açıklandı.
Açıklansınlar be.
İstedikleri kadar açıklasınlar.
Ha, açıklasınlar. İstedikleri kadar ne derlerse desinler.
Sabah kahvaltıda turşusu, akşam çorbası diyor.
Allah eksiğini göstermesin. Zaten et alıp yemek. Zaten hiç doğru bir lüks yaşama şansımız zaten yok.
Olmazsa olmazımız.
Aynı. Olmazsa olmazı.
Peki teşekkür ederiz abi. Amca pancar çorbasını sever misin?
Efendim?
Pancar çorbasını sever misin?
Severim. Sevmem mi ya?
Sen çok seviyorsun, Ordulular da çok seviyor ama dün sen çok seviyorsun, Ordulular da çok seviyor, biz de çok seviyoruz ama dünyanın en kötü yedinci yemeği olarak açıklandı.
Hayır, en güzel yemeği o.
En güzel yemek pancar çorbası.
Evet, evet. Hem de kansere e, ilaç.
Sağlığa ilaç diyorsun.
Evet.
Sen ne dersin amca?
İyiyim hamdolsun. Ben, ben hiçbir şey bilmiyorum.
Sen sever misin pancar çorbası?
Pancar çorbası, Ordulu olup da pancar çorbasına kabağı sevmeyen olur mu?
Ne demek istersin peki? Dünyanın en kötü yedinci yemeği diyenlere ne demek istersin?
Vallahi ben hiç aklım bir şey ermiyor.
Ben ben seviyorum, yiyorum diyorsun.
Evet.
Amca pancar çorbasını sever misin?
Vallahi bizim baba, babamız dede, biz bundan büyüdük. Babamız dedemiz ne demek yani?
Şimdi siz çok seviyorsunuz ama dünyanın en kötü yedinci yemeği açıklandı.
Bunu diyen bilmeyen, bilmeyenler söylüyor onu, onun adını bilmeyenler söylüyor onu.
Bilmiyor da en kötü yemek diyor.
Peki dünyanın en iyi yemeği hakemiymiş, onu ne açıkladılar?
O açıklanmadı henüz.
Onu, onu da siz açıklayın bana.
He, Adem'in sorduğu söyler.
He, o, dünyanın en iyi yemeğini söyleyin.
Bize göre pancar çorbası ama o arkadaşlara göre öyle değil.
Onlar istediğini yesinler.
Herkesin, herkesin görüşüne ben saygım var. Olabilir, öyle bir şey olmaz. He.
Ama biz seviyoruz diyorsunuz.
Ya, biz bundan büyüdük.
Biz bundan büyüdük.
He. Aslında, aslında kimse inkar etmesin.
Tamam, şu amcalarımıza da soralım. Siz ne dersiniz amca?
Biz pancar çorbasıyla büyüdük ya. Hep
pancar çorbasıyla büyüdük zaten. Pancar çorbasıyla büyüdük biz.
Olmazsa olmaz diyorsun.
Evet, olmaz olmaz tabii.
Olmaz.
Olmazsa olmaz.
Tabii.
Peki huzurlu olmasan da baklava yesen nasıl olur?
Önce huzur diyorsun.
Önce huzur. Mutlu olacaksın, huzurlu olacaksın. İslamiyet'i yaşayacaksın güzel yine adam gibi. Dürüst olacaksın. Pancar çorbası ye, zarar etmez. Baklava yesen de sahte bir adam olsan ne olur?
Önce iman diyorsun.
Önce dürüst olacaksın.
Her şey dürüstlükle biter.
Peki teşekkür ederiz. Pancar çorbası dünyanın en kötü yedinci yemeğiymiş. Böyle diyorlar, böyle açıklandı.
Değil. Ben de yemeği niye kurtulsun ki?
Sen seviyor musun pancar çorbası?
Severim.
Yiyorsun sık sık.
Yiyorum tabii.
Sıkıntı yok, onu, onu diyen yan, yanlış söylüyor.
Yanlış söylüyor diyorsun.
Ya, aynen.
Pancar çorbası olmasa biz yaşayamazdık da.
O kadar seviyorsun.
E, ya ben değil, Türkiye yani. Yok mu yani?
Olmazsa olmazımız mı?
Olmazsa aynen.
Farklı bir konu konuşuyoruz. Pancar çorbasını sever misin?
Pancar çorbasını sen sevmez misin?
Ben çok severim.
Ben de çok severim.
Dünyanın en kötü yüz yemeği açıklandı.
Neymiş o?
En kötü yedinci yemek pancar çorbası.
Pancar çorbası. Evet.
Ne dersin bu konuda?
Vallahi onu onu açıklayan yanlış açıklamış. Biz köylük, ben, ben pancarı seviyorum.
Olmazsa olmaz diyor.
Olmazsa olmaz.
Peki teşekkür ederiz. Dünyanın en kötü yedinci yemeği diyorlar abi pancar çorbası için. Ne diyorsunuz bu konuda? Taste Atlas adında bir platform var. Dünyaca ünlü. Dünyanın en kötü yüz yemeğini açıkladı. yedinci en kötü yedinci yemek pancar çorbasıymış.
Bizim de en birinci yemeğimiz pancar çorbası.
Bize göre en güzeli pancar çorbası.
Evet.
Dün, dün zamanı televizyonda söylüyor, kanserin birebir ilacı diyor. Ama dedim şey duymasın, Canan Karatay duymasın dedim, bu abi hemen bir şey yapar.
Siz seviyorsunuz yani. Peki.
Abi ben seviyorum, sevmeyen sevmesin. Ben hayatım pancar çorbasından geçti.
Doğuda Kürt pancarı bizden iyi biliyor, pancarı bizden iyi yiyor.
Öyle. Abi pancarla patates bizim e, hayatımız ya. Olmazsa olmazı.
Pancar çorbasını seviyor musun?
Çok severim.
Çok seversin. Şimdi dünyanın en kötü yüz yemeği açıklandı. En kötü yüz yemek. Pancar çorbası dünyanın en kötü yedinci yemeğiymiş. Üst sıralarda kendine yer buldu. Ne diyorsun?
En kötü bir mi?
Ha, en kötü yedinci yemek.
Pancar.
Evet.
Pancarı yemeyen yok ki pancar keşke nasıl kötü olmuş pancar ya.
Öyle diyorlar.
Vallahi bence iyi.
Sen çok mu seviyorsun?
Ya, ya devamlı her gün pancar yemiyorum da mesela. <laughs> Arada yiyeyim pancarı ama pancar iyi ya.
En çok neyini seversin pancarın?
Pancarın valla gayet çok yemeği oluyor. Dolması oluyor, çorbası oluyor, kafama diyor, kapaması oluyor, turşusu oluyor. Dört beş şey yemeği oluyor ya.
Hepsini de seviyorum diyorsun.
E, ya yerim yani.
Pancar çorbasını seviyor muyuz?
Oo.
Çok olmaz mı
Biberli yine olursa var ya. Çok.
Biberli diyorsun.
Evet.
Şimdi siz seviyorsunuz ama.
Mısır ekmeğini doğuracaksın.
Bir de mısır ekmeği diyorsun.
Evet.
Şimdi dünyanın en kötü yüz yemeği açıklandı.
En güzeli pancar.
En kötü yedinci yemeği pancar çorbası diyorlar.
Desinler, bizim pancarımızı kimse alamaz elimizden.
Sen ne diyorsun abi?
Doğru, doğru değil.
Biz çok seviyoruz diyorsun.
Seviyoruz.
En çok nesini seviyorsun abi pancarın?
Çorbasını.
Böyle kaynar kaynar, biberli, mısır ekmeği.
Evet.
İstedikleri kadar kötü desin.
Yemesini bilmiyorlar onlar da onun için <laughs> beğenmiyorlar.
Peki teşekkür ederiz. Pancar satışları nasıl?
Pancar derken kara lahanadan.
Kara lahana, evet.
Ya,
Yani fark etmiyor beyaz kara aslında ama genel olarak pancar satışları
derken bizim Karadeniz'in şeyinden pek yok.
evet.
Eskisi gibi değil.
Eskisi gibi değil diyorsun. Sen seviyor musun abi pancar yemeği?
Severim.
Şimdi dünyanın en kötü yüz yemeği açıklandı.
Evet.
Bu açıklayan arkadaşlara göre dünyanın en kötü yedinci yemeği pancar çorbasıymış. Ne diyorsun bu konuda?
Onların ağzının lezzeti yok herhalde.
Onlar ağzının tadını bilmiyor diyorsun.
Aynen öyle diyor. <laughs> Ona bir börek koyacaksın şöyle ama böyle devamlı ısıta ısıta getirmeyeceksin. O tazeyken yiyeceksin.
Tazeyken sıcak sıcak yiyeceğiz diyorsun.
Aynen öyle.
Peki teşekkür ederim. Pancar çorbası seviyor muyuz?
Tabii seviyorum. Niye sevmiyorum? Ben ordulu değil miyim?
Olmasa bu da ne yapacak ya? Pancar Çeşit çeşit yemeği olur kardeşim.
değil miyim ben?
Pancarın.
Pancarı dediğin zaman şöyle kaç tane taş var o kadar çeşidi olur. Hanımlar bunu yapar ki oy, nasıl yenmez?
Şimdi siz çok seviyorsunuz ama dünyanın en kötü yüz yemeği açıklandı. Bu açıklayan arkadaşlara göre dünyanın en kötü, en kötü yedinci yemeği pancar çorbasıymış. Ne dersiniz bu konuda?
Boş ver ya. Bunlar yemesin, ben bunları yerine yavlamıyorum.
Bu, buraya getir. Benimle buraya oturalım.
He.
Buraya getir.
Yemesin, yemesin.
<laughs> Bunu buraya getir. Burada, burada konuşalım. Ben pancar çorbasını buradan gitmeden yap diyorum hanıma. Yapıyor. Oh be. Sanki etten daha iyi oluyor. Misir Misir
Mısır ekmeğiyle.
Mısır ekmeğiyle karışık.
Çorbasını yedin mi var ya oh.
Bir de biber olsun.
ya.
Bir de acılı olacak diyorsun.
Evet, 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 evet.
Akşam hanım
Onlar bilmez. Bu da bilmeyenler kardeşim.
Aslan. Pancar yapmış akşamından.
Pul biber.
Yani iki tabak yedim.
Bir de iç yağlı sever misiniz iç yağ? Ben iç yağlı daha çok seviyorum.
İç yağlı da olur, hepsi olur.
Olur abi.
Pancarın iç yağısı, la her çeşidi olur kardeşim, yapar. Onu bayanlar yapar.
Sen mikrop var, mikrop ver. Günde üç öğün et yemeği yiyemezsin. Üç öğün pancar yemeği yiyebilirsin. Üç öğün et yemeği yiyemezsin. Hiçbirimiz yiyemek. Ama üç öğün pancar yersin dokunmaz.
Evet.
Abi de tut.
Şimdi bak yeğenim, burada pancar dediği zaman bizim Karadeniz'in olmazlarından.
Olmazsa olmazımız.
Evet, evet.
Bu da, bu da Karadenizli ya.
Biz de, sen de Karadenizli.
Ben, ben Orduluyum.
Ordulusun da. Sen bunu biliyorsun da şimdi bir bazı, bazı <laughs> onu niye yapacağım biliyor musun? Onu mesela Erzincan gibi. Erzurum. Ben arıcılık da yaptım kırk sene. kırk sene arıcılık yaptım. Bizler buradan o memlekete giderdik. Şimdi bildiğin şu turşuyu bilmezlerdi Hakkari'de. Arayı yıktım fasulyenin kenarına. Bayanlar geldi. Kimisi Türkçe biliyor, kimisi bilmeyen. Bunlara bir turşu yaptım orada. Vallahi her gün geldiler. Daha da yap, daha da
Pancar turşusu mu yaptın?
Tabii.
Pa fasulye de pancar da. Hepsini yaptım. Hepsi karışık.
Senin ismin ne? İsmin ne senin kardeş?
Efendim abi?
İsmin ne? Senin ismin.
Benim, benim, benim ismim Fatih.
Fatih Bey, şimdi pancar turşusu olmadan sofradan kalkmak. Genel genel evde turşu da olacak.
Benim
Fasulye olur, artık lahana olur, beyaz lahana, artık bizde salatalık olur.
eti getireceğim. Ben sonradan kalmam, turşuyu getirdim de oh be.
Yani He, tabii,
Yerim böyle arkasına da çayı bir de ayran içerim. Bay bay.
Senin yemekle aran bayağı iyi galiba.
Çok, çok. Kendim de ya.
Yemek yok, yemek.
Yemek bu zaman ya bu.
Aa, buldum mu affetmem diyorsun.
Etmem.
Pancar çorbası sever misin?
Hiç sevmem.
Hiç sevmez misin?
Hayatta ne yerim ne şeydir. Pancar yemesem ben ya.
Sevmem diyorsun ha?
Evet.
Dünyanın en kötü yedinci yemeği seçildi. Sence de öyle mi?
Ya ben kötü diyemem. Allah'ın verdiği nimet ama ben pancar Yemem.
Ama ben yemem diyorsun. Abi pancar çorbası sever misin?
Severim tabii. Niye sevmeyeyim?
Abi dünyanın en kötü yüz yemeği açıklandı.
Evet.
Bu açıklayan arkadaşlara göre en kötü yedinci yemekmiş pancar çorbası.
Ya, yalan söylüyorlar.
Yalan mı diyorsun?
Yalan tabii.
Karadeniz'de en birinci yemek pancar çorbasıdır.
Pancar çorbası. En çok çorbasını mı seversin pancarın?
Her her türlüsünü severim.
Her türlüsü olmazsa olmazım diyor.
Evet, evet.
Peki teşekkür ederiz.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bitti. Pazartesi görüşmek üzere. Hadi iyi tatiller.
İyi tatiller.
İyi tatiller kızım.
Öğretmenim, bu fotoğraftakiler kim?
Çok mu merak ettin Mehmet? Al bu fotoğraf sende kalsın. Sana ödev veriyorum. Bir araştır bakalım. Onların kim olduğunu öğrenince bana da anlat.
Tamam öğretmenim.
Hayırdır evlat? Ne bu telaş? Soluk soluğa kalmışsın.
Öğretmenim ödev verdi de amca. Onu araştırmaya geldim.
Tam yerine denk geldin evlat. Bu kitabı iyice oku. Onların kim olduğunu öğreneceksin.
Mehmet, onların kim olduğunu öğrendin mi? Verdiğim ödevi yaptın mı oğlum?
Yaptım öğretmenim.
Çanakkale'de bu vatan için canlarını hiç düşünmeden feda eden şehitlerimizi sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum.